Bugün bu kafalardan kaçmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Hadi bakalım. Ay burada da kafa var. Çirkin şey seni. Nasıl gideceğiz? Ay unutmuştum. <laughs> Şu kırmızıdan atlayacağız. Boss'a kadar gitmeye çalışacağım arkadaşlar sizin için. Her şeyimi. Vallahi ya. Git git git. Bala atladık kolayca. Hadi git git git. Şuradan gideyim. Buradan yok, kapalı burası. Git. Pis kafa. Kafa kafa. Kaç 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 kaç. Ay arkadaşlar çok zor vallahi, sinir oldum ya. Ya bunlar niye böyle ya? Oh buldum buldum buldum. Atla. Allah bismillah. Böyle. Ay yandan gideceğiz. Atla şuradan. Hop be. Oo, şimdi buraya halletmemiz gerek. Hop, bayağıdır oynamıyorum zaten. Hop koş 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 koş. Atla. Hadi bakalım. İkinci aşama. Niye aşama 2? İkinci aşama olur o. Şuradan gideceğim. Çünkü 2 benim en sevdiğim sayı diyebilirim. Bu kadar daracık yerler koyuyorsunuz yani. Koca kafalılar nasılsın? Geri geldim. Heh. Bu taraftan gideceğiz de bu kapıyı ben şimdi takip edeceğim. Bir kere ikinci yol. Evet onu anladık. Şuradan geliyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Beni bırakma. Bak buradan da bakıyor. Tipsiz şey. Buradan da bakıyor. Şuradan gidiyoruz. Çok biliyormuş gibi yapıyorum ha. İyi hızlı olmaya çalışıyorum çünkü arkadaşlar. Hop hop hop, çok iyi. Allah bismillah. Tamam. Çok değişik. Çok. Checkpoint aldık. Gidiyoruz. Öldüm. Checkpoint almışımdır inşallah. Aldım çünkü. Zaten.
Nereden gidiyoruz? Şu an abidik gubidik yerlerden gidiyorum. İnşallah doğru gidiyorumdur. Evet, doğru gittim. Ve üçüncü aşama. Bu arada hiç yapmadım arkadaşlar. Yemin. Bu arada çok iyi gidiyorum ama yani hiç yapmadım. Vallahi yemin ya, inanın. Ben burayı bayağı kez yaptım. Orada burayı gerçekten yani bayağı kez yaptığım için burayı biliyorum. Öldüm. Ya ben niye o zaman oraya attım ki? Ya. Ya. Ama ben de şu olmak istiyorum. Param kaç benim? Benim param kaç param? Benim param kaç arkadaşlar? Nerede yazıyor? Ya ben de istiyorum. Aldım. Yay. Bu turu ben böyle mi gideceğim? Hadi gidelim. Bismillah diyoruz. Bunlar beni takip ediyor. Kaç la. Kaç. Bunlar beni takip ediyor. Allah bismillah. Çıkamıyoruz. Öldük. Öldük mü? Aa, arkadaşlar kaldık böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar şöyle olsa keşke. <laughs> Ya bırakın beni. Aa, ben bu oyunu sevmedim ya. Reset edeceğim. Reset karakter. Haydi bakalım. I'm a big girl. He's a big girl. I'm a big girl. Sesim de çok kötü. Ha, üstte yazıyormuş. Sıfır param var artık. Allah kaç. Tren yapmışlar kendilerine. Hop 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 hop. İşte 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 işte. Burası çok kötü. Allah bismillah. Allah bile bir de bilerek dibine giriyorum. Bir de bilerek dibine giriyorum ya. Aa, buradan başladık ya. Checkpoint hiç yok be. Arkadaşlar sinir oluyorum bu oyun ya. İşte. Allah geliyor. Hadi bakalım koş. Öldük. Vallahi video çekeceğim arkadaşlar. Ya bu ne? Boss'a kadar gitmeye çalışacağım bir de ya. Bu arada en kolay boss. Bunlar daha zor. Ben size söyleyeyim. Yani bakın. Ya gene öldürdük ya. Ya. Birisi gelse de beni korusa ha. Hadi bakalım gidiyoruz artık.
Ya ama ya. Öyle şey yok ama ya. Oh canım yani. Allah Allah ya. Her gelip öldürür o zaman herkes yani. Allah Allah ya. Sinir oldum ya. Aa, arkadaşlar sinir oldum vallahi ya. Şöyle gidelim. Şöyle değmeden gidebilirsek. Allah bismillah. Lan git git. Allah Allah, bana bulaşmaya çalışıyor. Ya arkadaşlar sinir oldum, ben buraya geçemeyeceğim. Arkadaşlar taktiği buldum, zıplayarak geçmemiz gerekiyormuş. Yani 2 saattir şunun için harcadığım şeye bak arkadaşlar ya. Bir de çok biliyorum diyordum buraya. Ay tövbe bismillah, bunlar bana bakıyor tipsizler. Kaç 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 kaç. Buradan nasıl zıplayacağım ha? Artık aşama yapmak istiyorum. Çok kötü bu ne ya? Ay git. Ay bir de bulaşmaya çalışıyorlar. Allah bismillah. <laughs> Kafayı üşüttüm. Bu arada arkadaşlar ben saçımı kestirdim. Böyle çok boynuma kadar geliyor saçım. Bir de şey yaptık. Kahkül bana. Öyle. Hadi bakalım. Burada 2 saattir video yapıyorum. Nasıl bunları söylemeyi unuturum. Oo, bu ne? Bismillah. Koş lan. Koş. O kafanın üstünden atladım. Tabii yarım saat oldu yani. Nasıl geçeceğim ben boss'a kadar? Allah öldüm ya, öldüm ya. Baştan başlayacağım ya. İnşallah. Oh, buradan başladım ya. Çok kötü. Ya git ya. Ya git ya. Ya. Çok kötüsünüz. Sinir oldum bu oyuna. Bu kapıyı ben geçiyorum. Böyle gidiyorum. Atlıyorum buradan. Oo. Buradan gidelim ki. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle derken hadi bakalım. Oh ya, geldik, bitirdik neredeyse ya. Buradan geçelim bakalım bakalım böyle böyle. Şimdi bir tane kafa çıkacak vallahi ya. Allah çıktı dediğim. Allah çıktı vallahi. Aynı sesi 2 saattir aynı ses çıkartabiliyorum yani arkadaşlar. <clears throat> Benim boğazım gitmiş, ne olmuş ya. <clears throat> Öldük. Evet, çok güzel öldük gerçekten.
O Mati push. 2 saattir geçiyor. Böyle çalışıyorum. Arkadaşlar, oh nihayet dördüncü aşamaya. Video bitti, dördüncü aşamaya yeni geldik daha ya. Vallahi ya. Daha 10 tane bismillah yani. Dördüncü aşamayı ilk kolay. Ama birazcık zor. Çekil la. O bu ne? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Kokonalık etmiyorum arkadaşlar. Çok kokonayım. Atlayamıyorum ki. Roblox is perfect. Şey merak ediyorum. Yorumlara yazın ki. Ay şey, şimdi bunun cevabını yorumlara söylerim arkadaşlar. Roblox'ta acaba kaç kişi oynuyor? Ama bu oyunu demiyorum. Roblox'ta bütün oyunları Roblox'ta kaç kişi var? Bir yorumlara yazar mısınız rica etsem? Yok, birinci kapıdan değildi, ikinci kapıdan da. Çünkü oynamıştım. Bu ne? Abi çekilir misiniz? Ben burada... Aa. Nasıl sığıyor bunlar buraya ya? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım, buluyoruz galiba. Oh çok kötü. Lava düşecek. Ya daha çok var ya. Üf, daha çok var. Şunu takip etsem. Edemeden öleceğim ya. Aa, oyun dondu. Git la. Ayrıldım. <laughs> Ya adamı takip edecektim ama ya. Gitti adam şimdi ya. Ölmez ki o adam bir daha. Çünkü çok hızlı gidiyordu. Kaldık burada. Ya git ya. Pis adam. Beni niye bıraktı ki? Şöyle gencecik bir kız bırakılır mı orada? Neyse, aşama 5. Ya video bitti. Daha yeni aşama 5'e geldik. Vallahi burayı da iyi ki biliyorum ha. Allah Allah. Öldüm. <laughs> Oy, bismillah, bekleyin arkadaşlar, saçım biraz rahatsız etti tabii. Kısa saçların yani kısa saçlar nasıl zorluklar yapıyor, bunları da yoruma yazar mısınız? Baya baya şey soracağım size, yorumlara yazın işte. Yorumlar hiç dolmuyor ki, bir ya da iki yorum oluyor arkadaşlar. Yani izliyorsunuz izliyorsunuz, bakın birinci videom 51 falan olmuş. İzliyorsunuz izliyorsunuz, bir tane bile yorum atmıyorsunuz ya. Vallahi çok kötü vallahi arkadaşlar, yani öyle olmaz. Öyle olmaz. Biz video çekiyoruz, ne için yorum.
Yorum olmazsa videonun bir şeyi olmaz ki. Ya kalitesiz diyeceksiniz. Ya şöyle diyeceksiniz. Ya çenen çok düşük diyeceksiniz. Öyle bir şeyler diyeceksiniz işte. Niye böyle bir şey dediysem. <laughs> Ay öldüm. Hadi ama artık yani. Ama ben de sıkıldım artık yani. Allah Allah ya. Bu aşama çok kötü. Çok hiç sevmiyorum. Hiç hiç. Çok çirkinsiniz. Çok. Ay ne yapacağız? Bir de gelmemi bekliyorlar. Çok sinir oldum. Arkadaşlar ben çekmiyorum yani, ikinci partını falan da çekmeyeceğim. Bu kaçıncı aşama? Bakayım bekle şuradan. Beşinci aşama. Belki ikincisini çekeriz. İkincisini çekeriz belki. Hadi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bakın izliyorsunuz izliyorsunuz. Yorum atmıyorsunuz. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu sorularımı da şeyde cevaplayın lütfen yorumda. Roblox'ta kaç kişi var onun cevabını gerek yok ama neyse. Kısa saçın zorlukları ne, bunları yorumlara yazın. Haydi bay bay.